YouTube Enfes Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taş fırın lezzetinde evde lahmacunlar yapacağız. Oldukça güzel, oldukça pratik ve oldukça çıtır çıtır ve incecik bir lahmacun oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lezzet garantisini veriyorum, emin olabilirsiniz. Bakın o kadar incecik, o kadar çıtır çıtır ve lezzetli oldu ki. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine bir paket mayamı ekliyorum. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu toz şekeri de ekliyorum. Ve ılıtmış olduğum e, sudan çeyrek su bardağı kadarını ekliyorum. Ve yine ılıtmış olduğum çeyrek e, çay bardağı kadar da süt ekliyorum. Bir çırpma teliyle güzelce karıştıracağım. Ve mayayı en az bir on on beş dakika kadar aktifleştirmeye bırakacağım arkadaşlar. Burası hamurumuz için çok önemli bir detay arkadaşlar. Bu detaya mutlaka uymanız gerekiyor. Eğer güzel bir hamur e, elde etmek istiyorsak mayamızı mutlaka ve mutlaka aktifleştirmemiz gerekiyor. Şimdi bekleteceğim. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel aktifleşmiş, köpük köpük olmuş, kabarmış. Şimdi yoğurma işlemime devam edebilirim. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağını ekliyorum üzerine. Kalan ılık su ve ılık sütü de ekleyeceğim. Yani toplamda iki su bardağı su, bir çay bardağı da süt kullanmış oldum. Bardak e, ölçülerimi görüyorsunuz. Klasik su bardağı iki yüz milim. Tuzumu da ekledim. Şimdi tuz eriyene dek güzelce karıştıracağım. Daha sonra unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya devam edeceğim arkadaşlar hamurumu. Öncelikle şöyle tuzu bir eritelim karıştırıp. Bu aşamalar çok önemli arkadaşlar hamurumuzun mayalanması için. Mutlaka sizler de dikkat ederseniz e, güzel sonuçlar alacaksınızdır. Kontrollü bir şekilde ekleyerek unu hamuru yoğuruyorum. Ben toplamda yedi su bardağı kadar un kullandım arkadaşlar. Sizlerin de kullanacağı e, unun markasına göre farklılık gösterebilir. üç aşağı beş yukarı e, yedi yedi buçuk veya altı buçuk yedi su bardağı arası kullanırsınız muhtemelen. Söylediğim gibi kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Ben toplamda yedi su bardağı kullandım. Kıvamını sizlere gösteriyorum. Lahmacun hamurumuzun kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Böyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Şimdi hamurun yüzeyinin kurumaması için ağzını streçliyorum ve bir kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakacağım.
Hamurumuz mayalanırken biz de bu arada iç harcımızı hazırlayalım arkadaşlar. Öncelikle üç diş sarımsağı robotumun içerisine böyle irice doğruyorum. İçimizi hazırlamak aslında çok basit. Hepsini robota atacağız. Böyle birkaç dakika çekeceğiz robotta ve içimiz hazır olacak zaten. Benim soğanlar biraz küçük olduğu için iki adet kullandım. Ee, eğer sizin soğanınız çok büyük olursa bir adet kullanırsınız arkadaşlar. Ya da malzeme çok olursa azaltmak isterseniz tüm kullandığınız malzemeleri yarı yarıya indirebilirsiniz. Bir tane de acı biber doğruyorum. Eğer acı seviyorsanız çarlistonun miktarını azaltıp acı biberi çoğaltabilirsiniz. Böyle dört tane kadar da çarliston biber doğruyorum. Hatta elinizde varsa bir adet kapya biber de ekleyebilirsiniz renk vermesi açısından. Hemen böyle on on beş dalda maydanozum var. Ortadan ikiye kesip attım robotun içerisine. Ve üç orta boyda kabuklarını soymuş olduğum domatesleri de doğruyorum. Yine domatesleriniz çok büyükse iki taneye düşürebilirsiniz adeti. Bu teknolojik ürünler hayatımızı o kadar kolaylaştırdı ki arkadaşlar. Gerçekten işimize çok yarıyor. Domatesleri de doğruyorum hemen böyle kabaca. Ondan sonra böyle birkaç dakika çekeceğim. En yüksek devrinde çekeceğim. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim sizlere hamurla ilgili. Eğer aceleniz varsa fırını böyle birkaç dakika çalıştırıp kapatıp hamuru fırına koyarsanız daha çabuk mayalanacaktır. kırk beş dakika bir saat beklemenize gerek kalmadan on beş yirmi dakikada hamurunuz mayalanmış olur arkadaşlar. Eğer acil bir işiniz olursa ya da acil yetiştirmeniz gerekirse bu şekilde yapabilirsiniz. Tüm malzemeleri çekeceğim. Ondan sonra bir kaba boşaltacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi püre haline geldi. Şimdi borcamın içerisine boşaltıyorum tüm çekmiş olduğum sebzeleri.
Ve çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı böyle dolu dolu e, domates salçası, yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası ekledim ben arkadaşlar. Burada da baharatları ve tuzu var. Pul biber, karabiber, kimyon ve yedi türlü dediğim bir baharat var benim. E, genel olarak kullanırım o baharatı. Tüm aktarlarda bulabilirsiniz hemen hemen. Ve beş yüz gram da kıyma kullandım. Dana kıyma. Şimdi önce şöyle bir kaşıkla e, kıymaları şöyle ayıracağım. Daha sonra eldivenimi takıp böyle hamuru yoğurur gibi güzelce yoğuracağım arkadaşlar iç harcı da. Sizler de bu işlemi mutlaka elinizde yoğurarak yapın ki böyle tüm sebzeler ve kıymalar, baharatlar, salçalar hepsi birbirine geçsin. Hepsi birbiriyle güzelce özleşsin arkadaşlar. Yoksa kaşıkla e, elinizle karıştırdığınız kadar güzel bir sonuç alamazsınız. Güzelce karıştırıyorum. Ve karıştırma işlemim bitti. İç harcım da hazır. Bu arada hamurumuzun da mayalanmış olması gerekiyor. Şimdi iç harcımı kenara alıyorum. Ve gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel mayalanmış arkadaşlar. Şimdi önce bir havasını alacağım. Evet, şöyle bir havasını alalım. Bir yoğuralım. Ondan sonra da küçük küçük bezeler ayıracağım hamurdan. O şekilde lahmacunumuzu yapmaya devam edeceğim. Yapacağım tezgahı birazcık unluyorum. Yapışmasını önlemek için birazcık unlayalım tezgahı. Yaklaşık bir on altı beze kadar lahmacun çıkacaktır bundan arkadaşlar. E, tabii ki bezeleri aldığınız büyüklüğe göre miktar değişebilir ama aşağı yukarı on dört ila on altı adet çıkması gerekiyor. Ben on altı adet kadar çıkardım bu hamurdan ve bu içten tamamen yetti. Hem e, iç harcı hamura tamamen denk geldi arkadaşlar. Yapışmasını önlemek için hafif un kullanıyorum. Tüm hamuru bu şekilde bezeleyeceğim ve üzerini kapatacağım. Üzerini kapattım. Şimdi ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak e, lahmacun hamurumu açacağım arkadaşlar.
İlk yaptığımız bezeden başlıyoruz çünkü diğer bezeleri yapana kadar o dinlenmiş oluyor. Bir oklava veya merdane yardımıyla böyle hafif unlayarak hamurumuzu incecik açacağız. Bakın zaten kolaylıkla açılıyor. Hiçbir zorluk yok. Yapışma, yırtılma vesaire hiçbir şey yok. Bakın hemen dakikalar içerisinde açıldı, incecik oldu. Şeklini böyle açmak zorunda değilsiniz. İsterseniz yuvarlak da açabilirsiniz tabii ki ama ben bu şekilde açtım arkadaşlar. Bakın incecik açıldı hamurumuz. Şimdi tepsimin içerisine alıyorum. E, iç harcını tepsinin içerisinde yayacağım çünkü. Böyle iki tane hamuru e, fırın tepsisinin içerisine aldım. Şimdi kaşıkla azar azar her köşesine gelecek şekilde koyup böyle hafif bastıra bastıra hamurun tüm yüzeyine yayacağım. Kenarlarına doğru tüm yüzeyini kaplayacak şekilde iç harcımızı yayıyoruz arkadaşlar mutlaka. Bu arada fırınımızı da açtık. Isınmış olması gerekiyor çünkü fırının yaklaşık e, iki yüz derecede alt üst ayar açık, fanı da açık. Ve bunu fırında pişirirken arkadaşlar şu noktayı da e, aklıma gelmişken söylemek istiyorum. E, tepsimizi fırının e, orta rafına değil de böyle e, en alt rafına koyacağım. Çünkü orta rafına koyduğumuzda üzeri hemen çabucacık pişecek ve böyle çıtır çıtır olmayacaktır. Hamuru gevrek olmayacaktır. Bunu önlemek için de en alt rafa koyuyorum ki hem üstü e, geç pişmiş oluyor. Bu arada da hamuru böyle güzelce pişmiş ve gevrek çıtır bir hal almış oluyor. İkinci hamurumun da iç harcını güzelce yaydım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırına götüreceğim. En alt rafına koyacağım arkadaşlar. Sizler de evde kolaylıkla yapabilirsiniz. Malum virüs var, e, biliyorsunuz. O yüzden e, çok dışarı yemekleri vesaire de tercih etmemeye çalışıyoruz. Olabildiğince, mümkün olduğunca. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en alt rafına koydum.
Şimdi gözümü ayırmayacağım tabii ki fırından. Hemen e, yanabilir. Hamuru ince olduğu için. Zaten pişmeye başladı bile. Ve lahmacunumuz pişti. Gerçekten çok lezzetli ve mükemmel görünüyor. Şöyle yanına soğan salatası, ayran, böyle limonla gerçekten çok güzel oldu. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim arkadaşlar. Evde yapılabilecek çıtır çıtır en lezzetli lahmacun tariflerinden biri diyebilirim sizlere. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.